Çocuklar merhabalar. Şimdi aldığımız oyuncak kutusunu Doruk açmaya çalışıyor.
Açamadım.
Timsahımızı açacağız şimdi. Bakalım neler çıkacak içinden. Bu timsah çok aç. Arabayı yiyen bir timsah bu. Kocaman yeşil bir timsah. Hadi bakalım çıkar içinden ne çıkıyor anneciğim. Onlar neymiş?
Abartma.
Neler çıkıyor içinden? Wow. O ne? Yere bırak, sonra hepsine bakacağız. Sen hepsini çıkar içinden, kutu içinden. Hepsine bakacağız teker teker. <laughs> Onu bir göster bakalım anneciğim. Onu bir göster bakalım. <laughs> Ay bu çok büyük.
Kafası nerede?
Çok büyük bu. Çocuklar bakar mısınız? Oo, ağzı nasıl açılıyor bunun? <laughs> Bakın bakın bakın. Ağzını açayım size. Doruk ağzını aç. Ah, ah, elimi yedi. <laughs> Elimi yedi. <laughs> Wow. Bu arabayı yiyen bir timsah.
Aa, yok.
Arabayı yiyen bir timsah bu. Birleştirelim mi anneciğim? Ah, arabasına bakın çocuklar. Çok güzel, tatlı, küçük, minik bir arabası var. Onlar neymiş öyle? Neler çıktı öyle? Oraya mı takılıyor anneciğim? Doruk şu an yapmaya çalışıyor. Acaba nasıl bir şey bu Doruk? Çocuklar biz kurduk şimdi. Dur, araban olmadı daha Doruk. Arabanı yerleştir. Şöyle iki tane rayı var. İki parçası var. Biz kavisli olanı taktık şimdi. Krokodil timsahımızı koyduk. Dur, dur anneciğim, dur anneciğim. <laughs> Yap bakalım Doruk. Ne hale geldi timsah Doruk? Hani bu arabayı yiyen timsahtı, darma duman oldu. <laughs> Evet Doruk, bu bir tuzağını hazırlıyor. <laughs> Resmen timsaha tuzak kuruyorsun anneciğim. <laughs> Ay yazık ya, üzüldüm şimdi timsaha ben. <laughs> Yapmasak mı? <laughs> Evet, bas bakalım. Ve <laughs> aa, tutukluk yaptı. Oh. Oh. Aa! <laughs> Doruk ne yaptın öyle? Ne yaptın anneciğim ya? Yazıktır, günahtır oğlum ya.
Nerede?
Zavallıyı <laughs> parçaladın.
Zavallı kulu.
<laughs> Bakıyorum.
Zavallı.
Keyfin yerinde ama oğlum ya. <laughs> Evet, tekrar bir tuzak hazırlanıyor. Özenle tuzağını hazırlıyor Doruk.
Uzak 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 yaptı.
<laughs> <laughs> Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu tuzağa düşecek mi bakalım timsah? Timsah bu tuzağa düşecek mi? Evet, yap bakalım. Aa, bu sefer olmadı Doruk. <laughs> Tuzağın çalışmadı anneciğim bu sefer. Evet. <laughs> Aa, timsah nereye uçtu oğlum ya? <laughs> Allah Allah, timsahımıza yazık oldu. Birleştir bakalım timsahımızı.
Sen çok üzüldün. Ama onu kırdı. Onu kırdı araba.
Ay yazık, dur bir bakayım böyle bir dünya gözüyle bakayım şu timsaha. <laughs> Ay bu timsah da dayanıksız bir şey çıktı ya. Hiç görüntüsü gibi böyle değil yani. Görüntüsü çok korkutucu. Hadi koy bakalım yere. Yakından çekeyim şu dünya gözüyle bir göreyim şöyle. Dur daha yapma anneciğim, bir bakayım şöyle ya. Yazıktır, günahtır. Bak kocaman dişleri de var. Gözleri var yemyeşil. Bırak anneciğim bir Dorukcuğum.
Yapayım mı?
Ha, hayır henüz değil. Bir timsahımızı çekelim anneciğim. Onu çok az görebiliyoruz böyle. <laughs> Çok az görebiliyoruz. Dur başlama. Dur başlama, şöyle biraz uzaktan çekeyim. Başla bakalım anne. Aa, olmadı Doruk. Çok yavaş oldu bu sefer. Wow, bu sefer bak timsah yedi arabayı.
Bu yedi.
Bu sefer timsah yedi arabayı anneciğim.
Çünkü çok haksız.
Evet bekle anneciğim. Çocuklar şimdi biz iki parçası vardı ya, o iki parçayı birleştirdik. Böyle upuzun kocaman bir yol oldu.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Ondan sonra hadi bakalım şimdi bir de böyle deneyelim.
Yapayım mı anne?
Yap anneciğim, yap anneciğim. Timsah ne hale geldi çocuklar. Ağzı burada, dişleri orada. <laughs> Evet Doruk bir saniye. <laughs> Oh, oğlum ya. Bir saniye diyordum, parçaladım timsahı. <laughs> Ay Allah'ım ya. <laughs> Ay Doruk'cum. Ay çocuklar, <laughs> Doruk gelmeden bir çekeyim şu timsahı. Fırsat <laughs> vermiyor vallahi. Ay Allah'ım. Timsahımızı çekelim bir yakından. Ha? Ay. Sen nereye gittin yavrum? Ha? Sen nereye gittin?
Kendi odama gittim.
Efendim, kendi odana mı gittin? <laughs> Ay oğlum parçaladın timsahı. Tamam hadi biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlarına hoşça kal söyle.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenin lütfen. Hoşça kalın.